Sayın Meclis Başkanım, değerli Yönetim Kurulu Başkanım, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım ve basın mensupları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben de ölüm yıl dönümünde Turgut Özal'ı rahmetle anıyorum. Tabii anarken de birkaç kelime etmemiz gerekiyor. Biz ticaret erbabının, iş adamlarının ufkunu açan, kapıları açan, Türkiye'nin ufkunu açan bir liderdi. Sınırları kaldırdı ve birçok kişinin karşı çıktığı zamanlarda biz iş adamlarını uçaklara alarak dünyanın her tarafına götürdü. Bugün onların meyvelerini yiyoruz. Yine yıl dönümünde gençlerimizin milli ve manevi değerlerine sahip çıkması açısından Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı rahmetli Alparslan Türkeş'i rahmetle anıyorum. Ben de kendisiyle yirmi yıl beraber siyaset yaptım. Rahmet diliyorum kendisine. Biraz önceki konu başında rahmetli Özal'ı anarken iş adamlarımızı uçağa doldurup gidiyordu. Bugün artık uçak faslını fazlası doldurduk. Tırlara eşyalarımızı dolduruyoruz. Dünyanın en büyük fuarlarına katılıyoruz. Bu ayın sonu ay başında odamızın milli iştiraki olan Hannover Fuarı'nda beraberdik. Oradan birkaç izlenimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Dünyanın en büyük fuarlarından ve en büyük katılımcılarından bir tanesi. Sayın Başkanımız da Bayram Seyran demedi. Yönetim Kurulu üyesi İbrahim Bey'le ve meclis üyesi arkadaşlarımızla beraber orada milli katılıma katılan yüz yirmiye yakın fuara katılan iş adamımızı yalnız bırakmadı, destek verdi. Ben burada hem başkanıma hem oda çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Çok muntazam bir, çok fuara katıldık, çok fuarlara katıldık. Bu sefer biraz daha muhteşemdi. Büyük bilgi vardı, standlar çok güzeldi. Türk'ün olduğunu orada hissettiriyorlardı. Başkana ve yönetimine çok teşekkür ediyorum. Orada çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Tabii tek tek fuara katılan insanlarımızı ziyaret ettik. Birkaç defa ziyaret ettik. Hani güzel bir sözümüz var. Türk övün, çalış, güven. Evet, biz kendimize güvenirsek, çalışırsak, orada gördük ki sohbet ettiğimiz esnada bazı firmalarımızın artık çok şeyi aştığını, dünyada ilk ikide hatta birinci sırayı zorlayan ürünler ürettiklerini, biraz önceki başka meclis üyesi arkadaşım söyledi. Merdiven altı değil, artık biz sanayinin başkenti Almanya'da diğer rakiplerimize diyoruz ki biz de bu ürünleri üretebiliyoruz, biz de size rekabet edebiliyoruz. Tabii yılmak yok, çalışacağız. Bu altyapımız artık bizde oluştu. Şu günümüzdeki konjonktürde bence Türkiye'nin ufkunu açacaktır. Buna e, canı gönülden istiyorum. Ve orada en büyük şahit olduğum şey, gençleri görünce çok güzel gençlerimiz vardı. Çok idealist gençlerimiz vardı. Tek tek hepsiyle röportaj yaptım, kayda girsin diye. Çok idealleri vardı. Hayran kaldım. Yani sokakta değil, biz bunu yapabiliriz abi. Biz gerçekten bunu yapabiliriz diyorlardı. Gerçekten muhteşem ürünleri vardı. Canı gönülden onları ben tebrik ediyorum. Bir tebriği, bir teşekkürü de Başkonsolosumuza teşekkür ediyorum. Orada sanayicilerimizi, katılımcılarımızı yalnız bırakmadılar. İki tane ticari ateşemiz vardı. O da keza fuarın bütün gününde sabah akşam hiç fasılasız bırakmadılar. Hatta bir standı gezerken bir katılımcımız dedi ki ya biz ateşeye ulaşabilir misin? Bir sorunumuz var. Telefon açtım. İki saat içinde geldiler. Sorunlarını çözdüler. Evet, kendimize güveneceğiz, kendimize inanacağız. Gelecek Türk çağı ve asrıdır diyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Evet, teşekkürler Kazım Bey.